Evet arkadaşlar, hayırlı, sağlıklı günler dileyerek bugün nihayet uzun zamandır herkesin beklediği afyonumuzun, bolvadinimizin bükmesini yapacağız inşallah arkadaşlar. Aslında bükme yapımım geç kaldı biliyorum ama memlekete sık gittiğimiz için sık getirdiğimizde hep ertelemek zorunda kaldım arkadaşlar. Takip edenler genelde bilir beni arkadaşlar. Normalde suyla bizim hamur işimizde, bükme böreğimizde mayadır, sodadır hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Suyla da yoğurabilirsiniz ama beni takip edenler bilir. Ben genellikle yoğurt suyuyla böyle biriktirip yoğurt sularımı kullanıyorum arkadaşlar. Ve aldığı kadar da unu ilave ediyorum. Bu şekilde bir ölçü elde etmiş oluyorum kendimce. Sadece tuzumuzu ilave edelim arkadaşlar. Aldığı kadar da unumuzu ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Az sonra don yağımızı eritip o bizi çıtır çıtır hamurumuzu bükmemizi güzel yapan yağımızın içine biraz don yağı katacağız arkadaşlar. Don yağı olmayanlar margarin de kullanabilirler veya tereyağı. Don yağı yapımını da arkadaşlar kıkırdak diye çekimimiz var. Kıkırdak yapımı diye. Oradaki yağ o yağ arkadaşlar. Şimdi aşama aşama hazırlayalım. Bileklik kullandığım için arkadaşlar hamuru ara ara çekiyorum, çekim yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şu şekilde şöyle don yağımızı içine atıp eridikten sonra üzerine de sıvı yağımızı ilave edelim. Haşhaşımızı ezip karıştıracağız. Haşhaşımıza katacağımız yağı da bu yağdan katalım. Aralarını yağlayacağımızı hep bu şekilde bu yağla yağlamış olacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın hamurumuz bu şekilde, kıvamı ne aşırı sert ne de yumuşak arkadaşlar. Çok ele yapışmayacak şekilde. Bu da meşhur eysiranımız. Şimdi böyle alıp birazını yağlayıp kat kat hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın haşhaşı bol yağladım. Bu şekilde haşhaşımı yağlı şekilde ilave edip önce bir şöyle her tarafına bir gezdirelim. Ara ara da açtıkça yağını, haşhaşını ilave edeceğiz arkadaşlar. Biz biraz haşhaşı bol kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar annem rahmetli derdi ki tam avuç içine sadece buraya değecek şekilde bileklerine getirmeden fazla şu şekilde dümdüz aktaracaksın derdi. Şöyle arkadaşlar alıp alıp şu şekilde şöyle attırarak açtıracağız bunu. Şimdi böyle uçlarından tutup arkadaşlar kalın yerlerini bu şekilde açtıracağız.
Bu şekilde sarsa sarsa böyle arkadaşlar yelpaze gibi şu şekilde, hatta aynı böyle ortadan tekrar çektireceğiz arkadaşlar. Memleketimizdekilerin çoğu bilir ama benden çok isteyen oldu. Dediğim gibi memlekete sık gittiğim için sık getirdik bükmeyi. Hep bir dünya telaşı, hep ertelemek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar bolca tekrar bu yağlı haşhaşımızdan gezdirip yayalım. Yağını da bol edelim bu sefer. Yağımızın içinde don yağımız da var, sıvı yağımız var. Yağımız azaldıkça tenceremizde haşhaşımızın üzerine yağı ilave ederiz. Böyle atarak her katını tekrar haşhaşlı yağlayarak haşhaşlı yağımızdan bu şekilde aralarına yağlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu bu şekilde unladığımız tepsimizi alalım. Diğer parça hamurumuzu yağlayasıya kadar böyle bekleyince tabii daha güzel olacaktır. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yağlayıp kat kat hazırladığımız hamurumuzu şöyle küçük biraz parçalar alarak şimdi bunu tekrar açacağız arkadaşlar. Kalınlığımız arkadaşlar çok kalın olmayacak. Çok incecik de olursa hoş güzel olmaz arkadaşlar. Of of of. Haşhaşlar çıkıyor. Şöyle tepsimizi yağlayıp şimdi iç harcımızı da hazırladık.
Küçük küçük kesip, eskiden koca koca büyük büyük yaparlardı mahalle fırınlarında. İnşallah bir gün mahalle fırınında da çekim yapar pişiririz arkadaşlar. Patatesime soğan doğradım. Karabiber, maydanoz, tuz, biraz yağ ilave edip harmanladım. Karıştırdım. Mercimeğin soğanını biraz hani hafif öldürürüz deriz ya, iyice kızarmadan pembeleşene kadar mercimeğe de bol soğan yaptım. Tavada biraz onu hafif öldürdüm. Onun içerisine de karabiber, maydanoz, tuzunu ilave edip onu da karıştırıp hazırladım. İç harcımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi meşhur eysiranımızla keselim bakalım. Şimdi arkadaşlar tersini şu şekilde çevirip iç harcımızı ilave edelim. Tepsimizde yağlayıp dizelim. Üzerine yoğurt süreceğiz arkadaşlar ama şöyle yoğurdu biraz sulandıracağız. Çok koyu olmayacak. Hani biraz koyu cacıklar olur ya, o tarz bir şey olacak. Önce üzerine yoğurdunu sürelim. Sonra üzerine bu don yağlı olan tenceredekimizi, yağımızı ilave edelim arkadaşlar. Daha sonra da üzerine susam arzuya göre yapabilirsiniz. Bu şekilde iç harcını koyup şöyle arkadaşlar atıp bunu da üzerine kapatacak şekilde şöyle küçük cimcikler atıp şöyle tepsiye de ters çevirip koyarız arkadaşlar. Kalınlığımız arkadaşlar şöyle elime bakarak bakabilirsiniz. Çok incecik bir hamur değil, şu şekilde şöyle. Evet arkadaşlar, yoğurdumuzu bu şekilde hazırladım. Usulü böyle arkadaşlar. Böyle elimizle alıp yoğurdumuzu bu şekilde süreriz. Yani fırça falan değil açıkçası. Böyle. Ben de usulüne göre göstermek istedim sizlere. Şimdi yağımızı da yapıp üzerine susamımızı edip sıcak ısınmış fırınımıza yüksek derecede Fırınımıza pişirelim. Yağımızı da arkadaşlar şu şekilde aynı böyle elimizi alıp böyle parmaklarımızı açarak yağlanır. Şu şekilde şöyle. Yani kaşıkla da yapabilirsiniz tabii ki de. Ama bu şekilde yağı alıp sonra parmaklarımızı şöyle açarak gezdiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nihayet bükmemizi yapabildik. Tüm detaylarıyla anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Tabii ilk yapacaklara biraz uğraştırabilir. Biraz başka hamur işlerine göre bizim haşhaşlı hamurlarımız biraz zor oluyor arkadaşlar. Ayrıca ölçü olarak tam olmasa da ortalama sizlere şunu söyleyebilirim. O 1 litre kavanozda yoğurt suyu veya su her neyse onunla yoğurduğunuzda hani aldığı kadar un aldığında ortalama 2 fırın tepsisi çıkacaktır arkadaşlar. Tabii bu fırın tepsisinin özelliğine göre de değişebilir. Bunu ortalama az veya çok bir ölçü olarak bildirmek istedim sizlere. Kanalıma da abone olarak desteklerinizi, özellikle izlenme oranını artırırsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şu şekilde tekrar görüşmek dileğiyle. Yöresel yemeklerimizin tatları tabii ki bir başka. Herkese afiyet olsun dileyerek, herkes Allah'a emanet olsun.